Neden o lanet alarm sesinden nefret ediyoruz? Bilimsel bir bakış. Hepimiz o sesi biliyoruz, değil mi? O keskin, acımasız alarm sesi. Sabahın köründe, en tatlı uykumuzun ortasında bizi hayata döndüren o şey. Suratımız asılır, içimizde tuhaf bir his oluşur. Sanki güne kötü başlamamız için özel olarak tasarlanmış gibi. Ama neden bu sesten bu kadar nefret ediyoruz? Gelin bilimsel olarak inceleyelim. Beynimiz uyurken aslında tam anlamıyla dinlenmiyor. Aksine oldukça yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Farklı uyku evrelerinden geçiyoruz. Gün içinde öğrendiğimiz bilgileri işliyor, anılarımızı düzenliyor ve vücudumuzu dinlenmeye hazırlıyoruz. Bu süreçte dış dünyadan gelen uyarılara karşı da daha hassas hale geliyoruz. İşte tam da bu hassasiyet alarm sesinden neden bu kadar nefret ettiğimizin anahtarlarından biri. Düşünün, aniden yüksek ve rahatsız edici bir sesle uyanıyorsunuz. Beynimiz bu alarm sesini bir tehdit olarak algılıyor. Bu algı amigdalamızı, yani stres merkezimizi harekete geçiriyor. Amigdala harekete geçince kortizol gibi stres hormonları salgılanmaya başlıyor. Kortizol bizi uyanık tutmaya yardımcı olurken aynı zamanda kalp atış hızımızı da artırıyor. Vücudumuz adeta savaş ya da kaç moduna geçiyor. Yani alarm sesiyle uyanmak aslında vücudumuz için oldukça stresli bir durum. Bu stres güne gergin ve huzursuz başlamamıza neden oluyor. Beynimiz öğrenmeye ve uyum sağlamaya programlıdır. Bu durum alarm sesinden neden nefret ettiğimizi daha da iyi anlamamızı sağlıyor. Burada devreye klasik koşullanma kavramı giriyor. Her sabah aynı alarm sesiyle uyanmak zamanla bir koşullanma yaratıyor. Alarm sesi stres, gerginlik ve kötü ruh halini çağrıştırmaya başlıyor. Öyle ki alarm sesi çaldığında daha uyanmadan kötü hissetmeye başlıyoruz. Bu durum Pavlov'un köpekleri deneyine benziyor. Zil sesiyle yemek arasında bir bağlantı kuran köpekler gibi biz de alarm sesiyle stres arasında bir bağlantı kuruyoruz. Peki, bu durumdan kurtulmanın bir yolu yok mu? Elbette var. Alarm sesinden kurtulmak için deneyebileceğiniz birkaç yöntem bulunuyor. Öncelikle daha yumuşak sesler kullanmayı deneyebilirsiniz. Klasik alarm sesleri yerine doğa sesleri, hafif melodiler veya sevdiğiniz şarkıları tercih edebilirsiniz. Bu sesler beyninizi daha nazik bir şekilde uyandırarak stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Bir diğer seçenek ise ışıklı alarmlar kullanmak. Bu alarmlar yavaşça parlayan bir ışıkla sizi uyandırır. Vücudunuzun doğal uyanma sürecini taklit ederek daha nazik bir başlangıç sağlar. Doğal sesler de harika bir alternatif olabilir. Yağmur sesi, kuş sesleri veya okyanus dalgaları gibi sesler beyninizi rahatlatır ve huzurlu bir uyanma sağlar. Bu sesler güne daha sakin ve dingin bir şekilde başlamanıza yardımcı olabilir.
Alarm sesinden nefret etmek aslında hepimizin yaşadığı evrensel bir durum. Ancak bu durumu değiştirmenin mümkün olduğunu unutmayın. Küçük değişikliklerle sabahlarınızı daha keyifli hale getirebilirsiniz. Güne daha iyi bir ruh haliyle başlamak tüm gününüzü olumlu yönde etkileyebilir. Unutmayın, sabahlar önemlidir. Umarım bu video alarm sesinden neden nefret ettiğinizi anlamanıza ve bu durumu değiştirmek için size ilham vermiştir. Sabahlarınızın daha keyifli geçmesi dileğiyle. İyi günler.